İddia ediyoruz, Ajda Pekkan'ı daha önce hiç böyle görmediniz. Süperstar'dan bugüne kadar hiç duymadığınız itiraflar ve açıklamaları öğrenmeye hazır olun, bizden söylemesi.
Kuş havalandı, kaçışlı bahtı.
O bir süperstar, o bir diva, o pop müziğinin kraliçesi, modaya yön veren bir duayen, yüzlerce şarkısıyla adını tarihe altın harflerle yazdıran bir star hayatında kaç nesil Ajda Pekkan hayranlığıyla doldu taştı.
Senin yerinde olsam ufak ufak uzarım, durmam pılımı pırtımı toplar giderim.
Türk popunun süperstarı Ajda Pekkan, Trabzon'da kurulan Yaşar Kaptan Çebi ve Mikader Şehzade Çocuk Evi'nin açılışına katıldığında da yanında sadece Pazar Magazin ekibi vardı. Gündeme damga vuracak bu açıklamaları da Trabzon'da yaptı Ajda Pekkan.
Ve yarıştığının farkındayım. Çıt kırıldım, şey olamıyorum yani, hani böyle kendime çok bakamıyorum. Hani o yarışta değilim kendi kendime hiçbir şekilde.
Ancak biraz müsaade. Önce gelin Trabzon'da geçen bir günümüzün en başına gidelim. Bağışçılardan alınan destekle altı tane minik kardeşimiz, üç tane öğretmenin eğitimiyle topluma kazandırılacak. Gördüğünüz gibi Ajda Pekkan da bu derneğin en büyük destekçilerinden.
Toplar giderim, bakmam gözyaşına, bakmam bir dakika bile katlanmam.
Ajda Pekkan ilk olarak Mikader Derneği Başkanı Nesrin Ercan'la birlikte günün anlam ve önemini anlatacak.
Çok güzel atılımlar, oluşumları gördüm, izledim, gözlemledim ve e, tabii ki Nesrin Hanım'ı çok tebrik ediyorum. E, çünkü e, aynı zamanda bütün Mikader üyelerine e, bu katılımcılıklarından dolayı ve hakikaten gönüllerini o kadar bağışlamışlar, koymuşlar ki her şeyden önce. O yüzden e, eğer bizim de içinde birazcık bir tuzumuz oluyorsa, hani nacizane, e, gerçekten ben de bununla onur duyarım.
Ajda Hanım'ın katılmasından son derece mutluyuz. Çünkü biz e, bu çocuklarla beraber olduğumuz zaman onlara rol modelleri de sunmak istiyoruz. Doğru hedefler, doğru rol modelleri. Sevgili Ajda Pekkan bu konuda çok güzel bir örnek.
Arkadaşımız Seyhan Erdağ şimdi de Süperstar'ı hazır yakalamışken Ajda Pekkan'dan yeni albümünün tüm detaylarını da öğrenmek istiyor.
Zamansız bizim işlerimiz. Hı hı. Şöyle ki e, çok e, hani faraziye olarak değil ama yani en azından çok açık bir tarih. Yani konuşulan şöyle oluyor her zaman. E, bunun e, ta, e, zamanlaması Nisan, en geç Nisan sonu.
Hı hı.
Malum Kazara bir problem olursa Mayıs.
iki bin on bir yılında Tarkan'la yaptığı Yakar Geçerim düetinin hala tadı damağımızda kalınca da sormadan olmaz malum soruyu. Süperstar ve Megastar yeniden bir araya gelecek mi dersiniz?
Tarkan yok, Serdar var.
Bu sene. Serdar Ortaç.
Serdar Ortaç. Biz ondan çok kanımız ısınıyor. Mesela Tarkan'ın olmasını çok arzu ederdim ama e, her zaman öyle parçalar e, çıkmıyor. Yakar Geçerim gibi biliyorsun. O bir tesadüftü ve çok güzel bir şarkı. Her zaman zaten Tarkan'a ve şarkılarına bayılıyorum. E, onun dışında aynı şekilde e, Serdar'la çok uyum içindeyiz. E, onun dışında çok böyle tanıdık, e, ondan böyle beraber çalışmamızdan kaynaklanan bir tanışmışlık olacak insanlarla da. Çok hoş besteler var.
Derken Ajda Pekkan röportajımızı yarıda kesip o kendisine çok yakışan kırmızı rujunu sürüp makyajını tazeleyip yeniden yanımıza geliyor. Zaten ne oluyorsa o andan sonra başlıyor.
Kırmızı ruj acayip yakışıyor.
Öyle mi? Şöyle söyleyeyim o zaman. E, genelde bir uykusuzluk problemim, sorunum var benim.
Hı.
E, o yüzden de e, üstüne üstüne gidip spor falan da yaptığım için e, yüzümün sanki yorgun olduğu gün e, kırmızı ruj onu şey yapıyor, kamufle ediyor gibi geliyor.
Ama o yorgunluk bize hiç yansımıyor. Kendinize haksızlık ediyorsunuz.
Ya şöyle, e, her dakika böyle bir e, hani fotoğraf çekimi e, ya da insanların çok gözü önünde olan e, bir figür olarak öylesine yani kendi kendime belki de psikolojik bir şey yani.
Hı.
Bir de yakıştığının farkındayım.
Peki şimdi bir şey...
En önemlisi o.
<laughs>
Her ne kadar Ajda Pekkan böyle söylese de bizim Seyhan süperstarımızın en büyük hayranlarından olduğundan başlıyor iltifatlara. Durdurabilene aşk olsun.
Böyle güzelsiniz ve çok kendinize bakıyorsunuz ya, bir de çıtır.
Ya bir şey soracağım.
Hı.
Niye bu güzellikle uğraşıyoruz? Sen ne şekersin ya. Ben hiç bununla uğraşmıyorum aslında.
Başka bir yer.
Ama bu komple bunu duyduğum zaman hoşuma gitmiyor değil, yanlış anlama.
Ha.
Ama yani hani o yarışta değilim kendi kendime hiçbir şekilde. Çünkü ben artık kendimi bir işçi gibi gördüğüm için oradan oraya koş, oradan oraya koş, işte konser ver, işte sosyal e, faaliyetlerde bulun.
Hı hı.
E, o yüzden hani böyle çıt kırıldım, şey olamıyorum yani, hani böyle kendime çok bakamıyorum filan durumlardayım.
Ama hani biz, biz insanlar için güzellik çok önemli. Mesela çirkinlik yarışması yok ama
Mahsun nasıl şey oldu bayıldım. Güzellik.
İzlediniz mi filmi?
İzledim, çok güzel yıkılıyor yani. Hem de şeyinde görmüştüm zaten ilk. Evet, evet.
Fotoğrafında. Tamam.
Konu konuyu açar dedikleri bu olsa gerek. Bir anda Mahsun Kırmızıgül'ün Mucize filmine nasıl geldiyse konu, Seyhan da Ajda Pekkan'ın o günkü güzelliğini Trabzon yemeklerine bağlıyor.
Ben güzelliği nereye bağlayacaktım?
Bağla.
Bağlayayım mı?
Bağla.
Trabzon yemeklerine bağlayacaktım. Yani mesela çok merak ediyorum.
Ben çok
Benim gibi sizi sevenler de merak ediyordur. Mesela ne yiyorsunuz Ne yemiyorsunuz? Şimdi yemek yerken bilerek görüntü almadık. Ama pide yediğinizi gördüm.
Keşke alsaydın, <laughs> rezil olurduk hep beraber. Çünkü inan, kimse inanmıyor benim bu kadar çok yemek yiyip de böyle kaldığıma. Çok yiyorum ben. Çok seviyorum yemek yemeyi. Hele hamur işleri çok seviyorum. Sebze, hani herkes çıt kırıldım sebze der ya, sebzeyi çok sevmiyorum ben mesela.
Evet.
Şimdi sıkı durun. Çünkü yıllardır formunu koruyan, neredeyse her gün spor yapan Ajda Pekkan'ın neler yediğini duyunca şok olacaksınız.
Ya hamur işi, ya sade balık, ya sade et. Yani hepsini birbirine karıştırıp sevmiyorum.
Hani çünkü işte şimdi o güzelliği tekrar söylemek durumundayım. Hani bu güzellik ve bu çıtırlıkla hani insan sanki sizin hiçbir şey yemediğinizi ve sırf yeşillikle beslendiğinizi düşünüyor.
Hı hı. Ay Seyhan, sen de bunu söylüyorsan eğer düşün bayılayım burada herhalde ya. Yok öyle bir şey.
Hamur işi seviyorsunuz. Peki hiç yemediğiniz ne var Ajda Hanım? Ama hani formunuzu korumak adına var mı?
Yo, formla alakalı hiç öyle bir düşüncem yok. Her şeyi yiyip içiyorum. Yani yiyorum ama sakatat çok seviyorum.
Ne seviyorsunuz? Çorba nasıl?
Hepsi. Kelle paça, paça, e, kokoreç, işkembe.
Ee, ama sık yiyor musunuz?
Olsa yerim ama bulamıyorum. <laughs>
Bulamıyorum derken?
Ya geçenlerde şoförümü balık pazarına saldım. Aldım adreslerin hepsini bunca zaman sonra. O da bu Fransız gurmeler var ya, bu e, T V'lerde çıkıyorlar, reklam yapmamak için söylemiyorum.
Evet.
Onlardan buluyorum bu adresleri. Mesela e, e, karşı tarafta Topkapı tarafındaki restoranlara gitmek istiyorum ama o kadar çok fazla insanın arasında kendimi kaybolmuş diye göreceğim korkusuyla da gidemiyorum mesela.
Hı.
Çok çok gezmeyi seviyorum, bir o kadar gezemiyorum.
Gördüğünüz gibi Ajda Pekkan olmak kolay değil. Kendini sanata adamak, hayranlarının sevgisiyle yaşamak, yoğun tempoya sürekli ayak uydurmak zorunda olmak.
Çok restorana gitmek istiyorum. Bütün yenilikleri takip ediyorum ama yapamıyorum. Böyle bir durum.
İşte Ajda Pekkan olmanın faturası zannediyorum.
Ama ya, fatura ya, evet ya, evet maalesef fatura çok ağır.
Yemek konuşurken vurulduğu için. Fatura çok ağır ama iyi ki bizimsiniz. Yani gene <laughs> bence ağır bir cümle, bizimsiniz. İyi ki biz sizi tanıyoruz. Yani ne diyeyim ki?
Evet. İyi ki ben de sizleri tanıyorum. Ben de çok mutluyum gerçekten.
Ay, sağ olun.
Yani tek benim yakınlarım artık sizler oldunuz. Çünkü e, aynı meslekten olunca aynı diyaloğu kurabiliyorsun. Aynı frekansta olabiliyorsun. Çünkü normal insanlarla çok eklektik oluyor. Hani nereden başlayıp nerede bitireceğini bilemiyorsun. Ama bu kadar sevilmek de çok güzel bir şey.
Ve son olarak Ajda Pekkan'a kameralarımızı kapattığımız gibi gülümsetecek bir tavsiyemiz olacak. İpucunu verelim size.
Çok özel bir kelle paçacı var.
Nerede sonra söylersin.
Tamam oldu.
<laughs> Tamam.